Merhaba arkadaşlar, Örgü Aşkım Bebeğim kanalımıza hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle görmüş olduğumuz bu güzel motifimizi çalışacağız. Motifimizin ilk iki sırasında hardal rengimi kullandım. Kenarında ise şöyle benekli kartopunun iplerinden kullandım ve böyle güzel bir çalışma oldu. Şimdi bütün aşamalarıyla bu motifimizi sizlerle birlikte çalışmaya başlayalım. Hemen hardal rengimi alıyorum. İç kısmı çalışmaya başlıyorum. 2,5 numaralı tığımı kullanıyorum bu çalışmamızı örmek için. Ve hemen zincirimle orta göbek kısmından başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 6 tane zincirimi çektim ve birinci zincirin içerisine gelerek tığımın ucunu girdiriyorum. İçinden geçiyorum ve bir halka oluşturuyorum. Kalan ipi sol tarafa yatırıyorum. Trabzanlarıma geçmek için 3 tane zincirimi çekiyorum. 3 zincirimi çektim. Tığımın başını doluyorum. Şöyle yuvanın içerisine girerek zincirimle birlikte 3 tane olacak şekilde trabzanlarımı tamamlıyorum. 3, şöyle görelim. 1, 2, 3. 3 tane trabzanım oldu. Araya 2 tane zincirimizi çekiyoruz ve tekrar ipimi şöyle bakınız büküyorum, arada kalsın. 3 tane daha trabzanı zincirin içerisine örüyorum. 1, 2 ve 3. 2 zincirimi yeniden çekiyorum. 3 trabzanımı örüyorum. Bir dolayıp 2 defa da çektiğim trabzanım. Tekrar 2 zincir. 3 tane trabzanımı ördüm. Zincirlerimi ve trabzanlarımı örerek 1, 2, 3, 4 tane grubumu oluşturdum. Şimdi üst sıraya geçip her iki zincir içerisine çifter çifter, yani 3 trabzan, 2 zincir, 3 trabzanımızı öreceğiz. Aşağıdaki her iki zincir çektiğimiz 4 tane köşemize. Ve bunun içinde geçişimizi yapmamız gerekmekte. Buraya kadar hepsini zincirlerle geçiş yapmıştık. Buradan itibaren trabzanla geçiş yapıyorum ki kenarım düzgün dursun. Şöyle tığımın başını doluyorum. Bakınız, tığımın başını doladım, zincir çekmiyorum. Burada çektiğim zincire 1, 2, 3.'ye giriyorum. Şöyle Bağlanıyorum buraya ve trabzanımı 1, 2 defa da örüyorum ve zincirimi bu şekilde tamamladım. Şimdi üzerine 3 tane zincirimi çekiyorum ve buraya 3 trabzan örüyorum zincirimle birlikte. 2 ve 3 oldu. Bakın bu köşemizin ilki oldu. Şimdi 2 zincir çekiyorum. Aynı yere 3 tane trabzan örüyorum. Şöyle biraz kenara çektim. 1, 2 ve 3. Birinci köşemi bu şekilde tamamladım. Bakınız trabzanımın üzerine ördüm. Şöyle görmenizi istiyorum. Şimdi araya zincir çekmeden diğer köşemize de yine 3 trabzan, 2 zincir, 3 trabzanımızı örüyoruz. Araya zincir çekmiyorum. Eli çok sıkı ya da ipi çok ince arkadaşlarımız varsa buraya bir tane zincir çekebilirler. Yoksa gerek yok. Tığımın başını doluyorum. Buraya geliyorum. 3 tane trabzanımı örüyorum. 1, 2 ve 3. 2 tane zincir araya. Tekrar aynı yuvaya 3 trabzan. 1, 2 ve 3. İkinci köşemi de bu şekilde tamamladım. Şimdi üçüncü köşeme geçiyorum. Zincir içerisine tığımın başını doluyorum. Tekrar 3 tane trabzanımı örüyorum. 2 zincir. 1, 2, 3 tane trabzan. Tekrar tığımın başını doluyorum. Dördüncü ve son trabzanımı örmeye başlıyorum. 1, 2, 3. 2 zincirimi çekiyorum. Bakınız ne kadar güzel ve muntazam oldu. 3 tane trabzanım. 1, 2 ve 3. Araya zincir çekmeden 1, 2, 3. zincirin şöyle arasından geçiyorum. İpimi alıyorum. İlmeğimin içerisinden geçtikten sonra bir tane zincir çekip ipimizi buradan keserek orta göbeğimizi örmüş oluyoruz. Bakın şu şekilde. Şimdi benekli ipimizle üst sırayı çalışmaya hazırız. Bir tane zincirimi çekiyorum, düğümümü atıyorum ve köşelerimizin herhangi birisinden hiç fark etmez, hangisinden olursa ipimizi kestiğimiz yer şart değil. Şöyle karşıdan başlıyorum. Bakın şuradan köşeye giriyorum. Bunu bir zincir sayıyorum, bağlanıyorum. 1, 2, şu ipimi alayım. 2 ve 3. 3 tane zincirimi çektim. İpimi sola yatırdım ve trabzanımı örüyorum. 3 tane trabzan öreceğiz zincirimizle birlikte başlangıçta. 3 oldu. Bakın 1, 2, 3. Araya 2 tane zincir. Tekrar 1, 2 ve 3. 3 tane zincirimizi çektik. Arada 2 zincir. Şimdi köşemizi tamamladıktan sonra bir tane zincirimi çekiyorum. Şuradaki bölüme girerek 3 tane trabzanımı örüyorum. İpimi de alttan gizleyerek götürüyorum. 1, 2 ve 3. Köşemi ördüm. 3 trabzanımı ördüm. Tekrar araya bir zincir çekiyorum. Köşeme yine 3 trabzan, 2 zincir, 3 trabzan örüyorum. 1, 2, 3. 2 tane zincirimi çekiyorum. Tekrar 3 trabzanımı örüyorum. 3. Araya köşeden sonra bir zincirimi çekiyorum. Şöyle ipimi yatırıyorum alta gizlemek için. 3 tane trabzanımı örüyorum. 1, 2, 3. Tekrar araya bir zincir ve köşemi örüyorum. 3 tane trabzan, 2 tane zincir, 3 trabzanımı örüyorum ve bu sıramı bu işlemlerin tekrarıyla tamamlıyorum. Köşelerimiz ve arasında üçlü grubumuz var. 4 köşemizin dördünü de örerek tamamladım. Aralarında birer tane zincirimiz, bir köşemiz, bir üçlü grubumuz, bir köşemiz, bir üçlü grubumuz şeklinde benekli ipimizle ilk sıramızı tamamladık. Şimdi bir zincirimi çektim. İkinci sırama geçmek için, yani benekliden ikinci sırama geçmek için hazırım. 3 tane zincirimin bulunduğu noktaya gelip batıyorum. İlmeğimi içerisinden tığımın ucunu geçiriyorum ve sonrasında kaydırma tekniğiyle batıyorum, ilmeğimden geçiriyorum. Batıyorum, geçiyorum ve araya iki zincirin bulunduğu noktaya gelip kaydırıyorum ve sonrasında bakın hiç belli olmuyor. Şöyle puslandı, hemen yakınlaştırıyorum. Bakın hiç belirli, yani farklı bir işlem, yani geçişimiz belli değil. Aynen örgümüzün devamı gibi, hiç sıkıntı yok. Herhangi bir şekilde kötü görünüm asla yok. Gayet nazik bir şekilde geçişlerimizi yapabilirsiniz. Şimdi 3 tane zincirimi buraya çekiyorum ve yeniden köşemi örüyorum. Zincirim ve yanına 2 trabzanımızda 3 tane trabzanımız, 2 zincirimiz, tekrar 3 trabzanımızı örelim. Araya bir zincir. Şimdi buradaki üçlü grubun sağına ve soluna üçerli trabzan gruplarımızı örelim. 1, 2, 3. Bir tane zincir yanına örüyorum. 1, 2 ve 3. Bir zincirimi çekiyorum. Yine köşemi örüyorum. Bu sıramızı da bu şekilde tamamlıyorum.
2, 3. 2 zincirimi çekiyorum. 1, 2 ve 3. Bir zincirimi çekiyorum. Buralara üçer üçer örüyorum. İlk yüzeyi çalıştığım gibi bütün yüzeyleri de aynı işlemlerin tekrarıyla tamamlıyorum. Yani bir köşemiz ve aşağıdaki tekin sağına 3 trabzan bir zincir, soluna 3 trabzan bir zincir ve yeniden köşemizi örerek bütün yüzeyleri tamamlıyoruz. Köşelerimin tamamını aynı şekilde ördüm. Bütün yüzeylerimi ve tamamladım. Şimdi bir zincirimi çektim. 3 tane zincirimin bulunduğu yere geliyorum. İpimi alıp ilmeğimin içerisinden geçirdikten sonra bir tane zincir çekip düğümümü atıyorum ve motifimi bu şekilde tamamlamış oluyorum. Evet. Hem battaniye yapımında hem de farklı yapımlarda bu motifimizi kullanabilirsiniz. Daha farklı renklerle de ayarlamalar yapabilirsiniz. Bir çalışmamızı bu şekilde tamamladık. Beni izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ederim. Yeni çalışmalarımızda yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın.